Gençler selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane geometri kampında 4. bölümdeyiz. İkizkenar üçgen, eşkenar üçgenin özelliklerini göreceğiz. Videoya başlamadan önce abone olup izlerseniz süper olur arkadaşlar. Yorumlarda buluşacağız. Kafanıza takılan yerleri orada yorumlara ekleyin. Takılmayan yerler de olabilir. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir tik atacaksınız, bir gül atacaksınız, bir çiçek göndereceksiniz. Hocanızı beğeneceksiniz. Canlarım hemen geldim. Sahnemi çevirdim. İkizkenar üçgenin en önemli özelliği neydi? Tabii ki kayı özelliği. Kayı. Neydi bu özellik arkadaşlar? Kenar ortay. Geldim şöyle bir yazdım. Kenar ortay. Canlarım sonra açı ortay. Hemen geldik onu da yazdık. Şimdi sonra bir sonrakinde yükseklik. Şöyle geldim onu da yazdım. Burada ne yaptık arkadaşlar? I ise ikizkenarlık, tamam mı? Şimdi bunlardan hemen şöyle bir özellik var. Herhangi ikisi sağlandığı zaman geri kalan ikisi de sağlanıyor. Lütfen ama lütfen çok önemli. Herhangi, şöyle yazalım. Herhangi geldik. Herhangi ikisi sağlandığında, şöyle yazdık, sağlandığında çok önemli bir özellik. Diğer ikisi de sağlanır. Diğer ikisi de sağlanır. Lütfen, çok ama çok önemli. Şimdi geldin bir üçgen çizdin, tamam mı arkadaşım? Hemen gelin o üçgeni burada gösterelim. Bu üçgende şöyle bir şey var bakın. Geldin hemen şöyle bir tane diklik attın. Bu diklik geldi burada kenar ortay oldu. Bak hangisi oldu? Yükseklik kenar ortay oldu. Demek ki geri kalan ikisi de olacak. Yani burası açıortay olacak. Aynı zamanda bu üçgen bir ikizkenar üçgen olacak. Bakın herhangi iki sağlandığı zaman geri kalan ikisi de sağlanacak. En önemli özellik bu. Şimdi geldim hemen birinci sorumla olayı pekiştiriyorum. Burada bir açıortaylık var mı? Var. Hemen ne yapıyorum? Kayı özelliğini yazıyorum ve boyama yapıyorum. Hangisi var? Açıortaylık var. Hangisi var? Açıortay gelmiş, yükseklik olmuş. O zaman burada geri kalan kenar ortay ve ikiz kenarlık olmak zorunda. O zaman ikiz kenarlık olacaksa burası ne olmak zorunda? 13 olmak zorunda. Hemen bu üçgende ne yapıyorum? Pisagor teoremi yazıyorum ya da 5, 12, 13 üçgeninden yapıyorum. Tabii ki özel üçgeni kullanacağım. Öğrendim. Cevap E şıkkında. Geçtik ikinci soruma. İkinci sorumda yine kayı özelliğini gördüm mü? Evet gördüm. Soruya bakar bakmaz bak dikkatimi açıortaylık çekti.
O geldi, ne oldu burada? Kenar ortay oldu. O zaman kayı özelliği burada var. Yani burası mecburen dik olmak zorunda. Yükseklik sağlanacak. Aynı zamanda ikiz kenarlık gelecek. Yani burası 8 olmak zorunda. Yine geldim. Güzel insan, bu üçgene baktım. Bu üçgende hipotenüsün 10. Burası 8 ise mecburen burası 6 olmak zorunda. Cevap C şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik 3. sorumuza. Yine ABC üçgen. Burada eşitlikler verilmiş. Bakın 2 tane HD bir tane AD'ye eşitmiş. Yani ben HD uzunluğuna K yazarsam AD uzunluğu 2K geldi mi? Geldi. 9 santim 15 santim x'i sormuş. Güzel insan, yine açıortayı gördüm. Bu dik olmuş. O zaman hemen kayı özelliği yazıyorum. Açı ortayım gelmiş, yükseklik olmuş, dik olmuş. O zaman burada kenar ortay da olacak, ikiz kenarlık da olacak. O zaman ikiz kenarlıktan dolayı burası 15, kenar ortaydan dolayı burası 9. Hemen bu üçgene odaklandım. 3, 4, 5 üçgeni aklıma geldi. Bunun 3 katı 9, 3 katı 12, 3 katı 15. Burada 15 ile 9 var. Eksik olan şu parça gösteriyorum. Tabii ki 12 olacak. O zaman 3K eşittir 12 ise K buradan 4 geldi. Şimdi bu üçgende mecburen x'i bulmak istiyorsan Pisagor teoremi yazacaksın. Yazalım. X'in karesi eşittir 9'un karesi 81, 4'ün karesi 16, x kare eşittir 97. X buradan ne geldi? Kök 97. Şıklarda da zaten var. Şunu da unutmayın arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? Kareden kurtulmak için her iki tarafın karekökünü alıyorduk. Geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda kayı özelliğini ne yapacak arkadaşlar? Artık saklayacak. Hangi parçayı saklayacak? İkiz kenarlığı saklayacak. Bak şimdi burada bir iki eş parçaya ayrılmış bir kenar var. Ve bu aslında yükseklikle ayrılmış. Dikkat bak. Yükseklikle ne yapmış? Kenar ortaylığı yakalamış ama üçgen yok. Demek ki ben o üçgene ulaşacağım. Burada ABC bir dik üçgen, diklikler verilmiş, eşitlik verilmiş. 12 santim 13 santim x'i sormuş. Hemen geldim güzel kardeşim seninle birlikte A ile D'yi birleştirdim. Bak şimdi burada bir üçgen oluştu mu? Oluştu. Artık ikizkenarlık da geldi. Yükseklik de geldi, açıortay da geldi, kenar ortay da geldi. Gösteriyorum. Açıortay belki işime yaramayacak ama gösterin. Lütfen buna alışın. O zaman şurası da ikizkenarlıktan dolayı 13 çıktı mı? Çıktı.
Burada yine bir dik üçgen oluştu. 13, 12 ise hipotenüs 13 olduğu için mecburen burası kaç olacak? 5 gelecek güzel insanlar. Yani cevap A şıkkında. Hemen 5. soruma baktım. Şimdi artık 5. sorumda bir ikizkenar üçgen var. Bak burada dikkat, kayı özelliğini senden kullanmanı istiyor. Şimdi ikizkenarlık var. Diğer üçü yok. Bak diğer üçü hiç yani sorunun içinde geçmiyor. O zaman sen bunları oluşturabilirsin. CD'yi yani X'i bulmaya çalışacağım. Ne yapacağım güzel insan? Hemen seninle birlikte A'dan aşağıya dikmemi indireceğim. Senin indirdiğin dikme yani yükseklik hem kenar ortay hem de açıortay. O zaman kenar ortaysa 2'ye 2 geldi mi? Geldi. Şimdi bak bakalım şuraya bir nolu üçgen dersem, burada bir Pisagor teoremi yazarsam A'nın karesi ile 2'nin karesinin toplamı ne olacak güzel insanlar? 3'ün karesi, yani tabii ki kaça eşit olacak? 9'a eşit olacak. A'nın karesi buradan 5. A dediğin ifade kök 5 geldi. Burayı kök 5 buldum. Şimdi bak bakalım. Şuranın tamamına ben B diyorum. Bak tamamına. Şimdi A kare artı B kare dediğin ifade kök 21'in karesi. Hangi üçgenden yazdım? Şu üçgenden. Kök 21'in karesi de ne yapar? Tabii ki 21. Bura neydi? A kare 5'e eşitti. 5 artı B kare eşittir 21 ise B kare buradan 16. B sayısı kaç geldi? 4. B buranın tamamıydı. Burası 2 ise tamamı da 4 ise buraya 2 kalacak. Cevap da D şıkkı olacak. Ne yaptık? Artık bir tık işi zorlaştırdık. Yani buradaki ifadede o dikliği ben attım. Bakın bu soruyu alacak sana trigonometride direkt karşına getirecek. Unutma. Lütfen ama lütfen not al. Geldim hemen 6. soruma. Yine bir ikizkenar üçgenle karşılaştım mı? Evet. Ya burada bir uzunluğu isteyecek ya içeride bir uzunluğu isteyecek. Başka bir formda sana zaten soramaz. Yeni başlıyoruz çünkü. Burada baktım x'i sormuş. Hemen seninle birlikte yine kayı özelliğini kullanmak istiyorum. Çünkü burada ikizkenarlık var. İndirdiğim yükseklik, bak indirdiğim yükseklik ne olmak zorunda? Kenar ortay olmak zorunda. Kenarın tamamı 30 sa mecburen 2'ye böleceğiz. 15'e 15 ayıracak. Buranın tamamı 21 ise 15'i buraya kullanırsam buraya 6 kalır. Şimdi şu üçgene odaklandım. 8, 15, 17 özel üçgeni geldi aklıma. Burası 8. Şimdi bu üçgene odaklandım. 6, 8, Tabii ki 10'da cevap oldu. Yani cevabımız A şıkkı geldi. Hemen geçelim bir sonraki soruya. Şimdi bir sonraki soruda artık bir tık daha zorluyor bizi. Bak bir tık daha. Çünkü hem buraları vermemiş hem tabanla ilgili yorumlar yapmamı istemiş. Şimdi geldim bir tane kalp attım. Niye kalp atıyorum? Yeni başlayan arkadaşlarım için bu soru zor bir soru. Bak zor bir soru yeni başlayan için. Geldim hemen aklıma kayı özelliğini hep getireceğim. İkiz kenarlık varsa sen geri kalan üçünü kullanabilirsin. Bu senin elinde. Burada dik ikizkenar üçgen eşitlik verilmiş, 60 derece verilmiş, 12 6 verilmiş, x'i sormuş. Hemen geldim dikimi attım. Bak şimdi buraya 90'ı yazdım. Lütfen bendesin, çok iyi dinliyorsun. Burada ikizkenar üçgen olduğu için senin indirmiş olduğun diklik mecburen kenar ortay olacak. Yani bu uzunluk bu uzunluğa eşit olacak. Şöyle tam şurayı bir ayıralım ki anlaşılsın. Burası buraya eşit olacak. Geldim hemen buraya kaç derece yazdım? 30 derece yazdım. Dikkat! Bizim bir önceki dersimizde öğrendiğimiz bir bilgi vardı. Açılarına göre özel üçgenler. 90'ın karşısında 12 varsa 30'un karşısında 6 olacak. Yani şurası 6. Şimdi ben biraz önce dedim ki bu uzunluk şuradaki uzunluğa eşit olacak. O zaman buranın tamamı 12 ise buranın tamamı da 12 olacak. X dediğin buradaki BD uzunluğuydu. 12, 6 daha 18 geldi. Olayım bitti. Mevzu bu şekildeydi. Gel hemen iyice pekiştir. Bol bol soru. Bak şimdi bir önceki sorularda yukarıda hiç diklik yoktu. Yukarıda hiç diklik yoktu. Bak yukarıda hiç diklik yok. Eğer diklik geldiyse aklına bir şey gelecek, o da Öklit. Dikten dik attığın zaman Öklit'i kullanabiliyordun. Ve ikiz kenarlık da var, tadından yenmeyecek. Hemen geldim ABC dik üçgen. Burada dikliği gösterdim, eşitliği gösterdim. 4 birim, 6 birim, x kaç birimdir? Siz biraz düşünün. Ben de bir yudum su alayım ve devam edelim. Şimdi burada hemen şöyle bir şey yapacağım. Bakın ne yaptım? A'dan aşağıya bir dikme attım. Bu üçgen ikizkenar aklıma direkt kayı geldi. Ben dik atıyorsam, bakın dik atıyorsam, yükseklik atıyorsam, ikizkenarlık varsa burada mecburen kenar ortaylık olacak. O zaman burası 2, burası 2. Şimdi ben buraya H dersem, buraya P dersem, şuranın tamamına K dersem O zaman ne olacak? H kare eşittir P çarpı K. Ne yaptık? Dik üçgen ünitesinde gördük bunu. O zaman h kare eşittir 2 çarpı 8. H kare eşittir 16. H buradan kaç geldi? 4. Şimdi geldim. Burayı artık sildim. Buraya geldim 4 yazdım. Hemen şu üçgene bakıyorum. Pisagor teoremi yazarsam bunu bulurum. Ya da Öklit uygularsam bunun karesi eşittir. Bura çarpı tamamı derim. Buradan yapabilirsin. Ya da benim sana öğretmiş olduğum çok basit bir şey vardı. 4'e 8, 1'e 2 oranı bak. 1'e 2 oranı varsa küçük olanın kök 5 katıydı cevap. Cevap direkt 4 kök 5. Çok çıktığı için ezbere bilin. 1'e 2 oranı çok çıkar, aklınızda kalsın. 4 kök 5'te cevap geldi. Şimdi geçtik 9. sorumuza. Dikliği gördün mü yukarıda? Gördüm. İkizkenarlığı gördün mü? Gördüm. O zaman aşağıya hemen ne yapıyorum? Bir dik atıyorum. Bak ikizkenarlıktan dolayı atıyorum bunu. Kayı özelliği sağlandı mı? Sağlandı. Niye? İkizkenarlık var. Yükseklik attım. O zaman burası kenar ortay olacak. Geldim şöyle kenar ortaylığı gösterdim. Nereler eşit? Onları da gösterelim ki tam olsun arkadaşlar. Bakın şurası şuraya eşit. Bu tam eşitliği ortadan ayıran yeri de böyle noktayla gösterelim ki karışmasın. Tamamı kaç birim? 8 birim. 8'i ortadan 2'ye böldüm 4. Yani şurası 4. Tamamı 6 mı? Evet. 4'ünü buraya verdiysem buraya kaç kaldı? 2. Şimdi aslında dikten dikindin ve ortadan 2'ye böldüğün için burada bir muhteşem üçlü çıktı mı? Çıktı. Göster onu Emre Hocam. Hemen bak şöyle. Sen bir dike sahipsin. İndirdiğin dik şöyle bir şey yaptı. Burası muhteşem üçlü olur. Anlaştık mı? Her dik muhteşem üçlü olmaz. Her dik muhteşem üçlü olmaz. Burada bu olduğu için oldu. Bak bir öncekinde mesela muhteşem üçlü çıktı mı? Çıkmadı. Bura 2, bura 8, bura 4. Hiç alakası yok ama burada çıktı. Şimdi geri kalan kısımda geldik mi yine sözüme? 2'ye 4 var mı? Var. 1'e 2 oranı var mı? Var. Cevap neymiş? Direkt küçük olanın kök 5 katı. Hemen B'yi işaretledim. O yüzden önemli. Gerçekten çok önemli bir şey. 1'e 2 oranında direkt cevap küçük olanın kök 5 katıdır. Kök 5 katı. Geldim hemen benim 11. soruma. 3 sorumuz daha var. Hemen soruya baktığımızda ABC, BDC dik üçgen, diklikler verilmiş. Burada eşitlik verilmiş. 6 birim 4 birim, x kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar soru çok tatlı bir soru. Şöyle bir kalp koydum. Hemen ne yapıyorum? Seninle birlikte açı yerleştiriyorum. Buraya alfa yazdım. Buraya alfa yazdım. Şuraya geldim beta yazdım.
Yani şu üçgene baktığım zaman 2 alfa ile beta'nın toplamı ne geldi? Tabii ki 90 geldi mi? Geldi. Şimdi bakın şu büyük üçgene odaklanıyorum. Bak büyük üçgene odaklanıyorum. Burada alfa var. Şimdi 2 alfa olması için 2 alfa olması için bana bir alfa daha lazım. O zaman geldin şuraya alfa yazdım. Şimdi 90 olması için bir de beta lazım. Geldim onu yazdım. Bak gösteriyorum. Bununla bunun toplamı burası olduğu için 90 çıktı. Bir 90 da burada var. Tamam. Şimdi geldim. Hemen şuna bakıyorum. Bununla bunun toplamı yani iki iç açının toplamı komşu olmayanın dışı. Burası da alfa artı beta geldi mi? Geldi. Burada nur topu gibi bir ikizkenar üçgen çıktı. O zaman hemen geldim buraya 6 yazdım. Şimdi hocam burada x'i nasıl bulacağım? Bak şimdi buradaki sorunun aynısı, buradaki sorunun aynısı. Tek eksik olan şey şu. Tabii ki güzel insan dik yok soruda. Hemen ikizkenar olduğu için diki attım. Şurası 2, şurası 2 oldu. Dikten dik indi. O zaman öklit var. 6'nın karesi eşittir 2 çarpı tamamı. Hatırlayın kuvvet yapıyorum. 2 çarpı tamamı. O zaman 6'nın karesi 36 eşittir 2 çarpı tamamı ne? 4 artı x. O zaman 2 ile 36 sadeleşti 18. 4 artı x, 4'ü karşıya gönderdim. X dediğin cevap 14'te geldi E şıkkında. Olay bu. Yeni başlayan arkadaşlar için çok tatlı bir soru. Lütfen ama lütfen not alın. Güzel. Niye? Hem açı taşıyorum, hem ikizkenarlığı elde ediyorum, hem ökliti kullanıyorum. Bakın belki de bu aslında kazanım testi için bir tık ağır soru bile. Onu da söyleyelim. Geldik 11. sorumuza. Şimdi bunu bir önceki sorularda gördüm. Nasıl gördüm? İkizkenarlık var. Burada diklik var ama üçgen yok. İkizkenarlık var demeyelim de yanlış söyledim. Kenar ortaylık var, diklik var, ikizkenarlık yok. Kenar ortaylık var, diklik var, ikizkenarlık yok. O zaman hemen tamamlayalım. Tamamladım 1. Bunun renginde ne yapalım? Kırmızı yapalım. Tamamladım 2. Şimdi bu üçgende ikizkenar üçgen, bu üçgende ikizkenar. Niye? Kayı özelliği sağlanıyor burada çünkü. Burada kenar ortaylık var, yükseklik var. Diğer ikisi de olacak. O zaman geldim şuraya 6 yazdım. Tamam cepte. Geldim buraya 4 yazdım. Tamam cepte. Buraya geldim alfa yazdım. Buraya geldim alfa yazdım. Buraya geldim beta yazdım. Buraya geldim beta yazdım. Ne dikkatimi çekti? Büyük üçgene odaklandım seninle birlikte. İç açılar toplamı alfa ile beta'nın toplamı Bir de 135'in toplamı kaç olacak? Tabii ki 180. Buradan alfa ile beta'nın toplamı kaç çıktı? 45. Şimdi bak iyi dinle beni. Burada tamamı 135 derece olan bir açı var. Alfa parçası burada. Beta parçası burada. Toplamda alfa artı beta kadar açı var. Yani kaç derecelik açı var? 45 derece. Örnek veriyorum bak, sallıyorum. Mesela bura 22 derece olsa, bura 23 derece olsa o zaman buraya kaç kalacak? 90. Ya da bak 20 derece olsa, 25 derece olsa, bunlar hep sallamasyon değerler, tamam mı? Yani sırf görün diye şuranın 90 olduğunu görün diye söylüyorum. O zaman geri kalan şu üçgende Pisagor teoremi yazıp soruyu bitireceğim. O zaman x kare eşittir 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36, x kare eşittir 52, x dediğin ifade karekök 52, 4 çarpı 13, o da dışarıya ne oldu? 2 kök 13 diye çıktı. Cevap da B şıkkı oldu. Gerçekten yine 1, 2, 3 tane kalbi hak etti. Yeni başlayan arkadaşlarım için, kardeşlerim için bir tık zor bir soru. Geldik son sorumuza. Şimdi soruya baktım. Yine ne yaptı? Aslında bir şeyi bana gösteriyor. Bak kenar ortaylığı gösteriyor. Dikliği gösteriyor. Piyasada üçgen yok. AB, ADB konuşamadım, son soru artık. BEC dik üçgen. Burada diklikler verilmiş. Eşitlik verilmiş. 6 birim 4 birim EC benden istenmiş. O zaman üçgen yoksa ilk işin şunu bir üçgene bir tamamla kardeşim. Tamamla. Tamamladım hocam. Peki hemen geldim şuraya kayı yazdım mı yazdım. Ne var burada? Kenar ortaylık var. Yükseklik var. Eksik olan ikizkenarlık ve açıortaylık. Kullanmasam da yazacağım. Geldim. Burası 10'sa burası da 10. Soru bitti. Niye? Benden EC'yi istiyor. Şurada bir dik üçgen oluştu. 6'sı var, 10'u var. EC dediğinde 8 geldi. Olay bu şekilde. Çok güzel bir testti. Çok harika bir testti. Öğreticiliği gerçekten çok yüksekti. Ne yaptık arkadaşlar? Burada ikizkenar üçgenin özelliklerine başladık ve sadece kayıyı gördük. Ne yapacağız? Bir sonraki derste daha detaylı özelliklerini göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın.